Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sizler için Gökberk Demirci'nin tatil keyfinin en güzel anılarını sizler için bölüşmek istedim arkadaşlar. Güzel paylaşımlar yapan, Bodrum tatilinin keyfini çıkaran ikilinin en güzel ve en özel görüntülerinden hazırladığım yepyeni videolarımı ve Yemin dizisinin setinde paylaştığı en güzel karelerinden hazırladığım yepyeni videonu sizlere takdim ediyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni paylaşımlardan, en güzel ve en özel karelerden haberdar olmak istiyorsanız Dizi Haber kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.